Mesela bazı hocalarımız televizyona çıkıyor. Televizyonda öyle sorulara cevap veriyor ki ya mesela yangın var. Yangında insanlar içeride yanıyor ya. Biraz sonra da hepsi cayır cayır yanacak. Ama diyor ki mesela senin ya yakan biraz bozuk, düzeltsene, kravatın şey. Önce sen o insanları dışarı çıkarıp kurtarır mısın? Sonra oradaki, değil mi, üstünde herhangi bir şey varsa ya senin ahlakın kötüydü, şöyleydi, böyleydi diyorsun.
Tabii.
Şu anda insanlar öldürülüyor. Bakın bir e, Metin Şen diye bir kardeşimiz var. Güzel bir şey paylaşmış. Gerçekten de o sorular sorular var. Bakın sorular da şöyle. Gerçekten de sorulduğu zaman insanın vicdanını şey yapıyor yani.
Hakikaten ha.
Kanatıyor yani, şey yapıyor, zorluyor. Gerçekten de bu hocalarımız bu soruları kendilerine sorsunlar. Ehemmiyetli olan İslam Birliği mi? Şu andaki Filistin'de, Afganistan'da, Keşmir'de, her yerde, dünyadaki her dünyanın her yerindeki Müslümanların katledilmesinin durdurulması mı? Bu birlik olarak da bunu durdurabilir. İslam Birliği olduğu zaman bütün bu acıların sonunu bulması mı?
İnşallah.
Yoksa sizin, affedersin bakın yani ne oldu efendim, şunu yersek şöyle mi olur? Yok kulağıma su kaçtı, abdestim bozulur mu? Gibi değişik sorulara cevap vermeniz mi? Ve bunu yaparken de tamam buna da cevap verin ama cevap vermeden önce asıl konuyu hiç gündeme getirmemeniz mi? Bu konulardan hiç sanki dünyada ölen insanlar yok. Sanki Mısır'da hiç kimse ölmemiş. Her gün öldürülmüyor. Değil mi? Demokratik hakları ellerinden alıyor Müslümanların. Bu konularda hiç konuşmuyorsun. Kur'an'a göre nasıl bu tip bir sorunla karşılaştığında Allah'ın cevabını insanlara söylemiyorsun. Bu bunun içinde bir mücadele etmiyorsun ama bakın ilginç sorulara cevap veriyorsun. Mesela bunu da irite etmek için sorular sormuş kardeşimiz. Diyor ki namaz sırasında evine havan mermisi düşen Suriyeli bir kardeşimizin çocuklarının cesetlerini toplamak için namazlarını bozabilirler mi? Yani onun verdiği cevap buna uygun mu olması gerekiyor yani? Bunun gibi mi olması gerekiyor? Yani bu, bu tip bir şey. Mesela iki ayağını ve kollarını kaybeden Mısırlı bir kardeşimiz bunları yıkamadığı için abdesti geçerli olur mu? Böyle bir sorunun muhatabı yani şu anda ehemmiyetli olan konuların hiçbirini gündeme getirmeyip sadece diğer konuları böyle, yani dini konuları tenzih ederim, e, değişik konulara değinmesi, daha tali konulara değinmesi buna benziyor ve bunun sorusu, bu asıl yapılması gereken bu insanların orada kurtarılıyor olması, bu insanlar için İslam aleminin ayağa kalkması, birlik olması ve bu olaya dur demesi.
Daha talip.
Değil mi? Bunun en önemli konumuz şu anda bu ve yangında ilk defa ilk kurtarılacak olan canlardır. Onun için bu canlar için biraz televizyona çıkıp konuşmalarını bekliyoruz kendilerinin inşallah.
Evet, yani o sorular da soruluyor onlara.
İnşallah.
İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkacak mı? İslam Birliği kurulacak mı? Yok daha var diyorlar. Değil mi? Daha yüzlerce, daha yüzlerce sene var diyor.
Daha zulüm yok ki diyor ortada.
Hmm.
Bir yüzyıl var diyor. İşte daha ortada zulüm yok diyor. Evet, enteresan yani bu kadar gerçekten zulüm varken ortada ve insanlar, bu haberler insanlara ulaşıyor. Gizli de değil bu zulüm. Hala yok diyor. Daha zulüm yok diyor. Bak ne güzel rahat rahat oturuyoruz diyor.
E şimdi ne kadar bir zulüm olmasını bekliyor hareketlenmek için? Değil mi? Yani tek bir mümin Müslümanın, e, kimliğinde Müslüman yazan tek bir insanın bile nefes alıp, değil mi, hayatını kaybetmesini mi bekliyor? Tamam şimdi zulüm var demek için.
Tabii.
Evet.
E şimdi insanlar, bazı insanların işte düşünce yapısı böyle. Kendisi rahattaysa eğer diğer insanların önceliğini pek düşünmüyor. Rahatını düşünmüyor. O kişiler Müslüman olsa bile. Yani halbuki Müslümanın Kur'an'a göre, tamamen Kur'an'a göre yaşadığını söyleyen bir Müslümanın sadece Müslümanların değil, bütün insanların huzurunu, rahatlığını düşünen bir e, tavrı da olması lazım, ahlakta olması lazım.
Evet.
Yani bir yerde zulüm varsa onu bir şekilde Müslümanın engellemesi lazım inşallah.
Tabii ki.
E, bu dönemde de nasıl olacağına baktığımızda nasıl olabilir? E tam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi, değil mi? Velilerin söylediği gibi, mücedditlerin söylediği gibi, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin söylediği gibi bütün İslam dünyası bir araya gelirse, değil mi?
Tabii ki.
Müslümanlar cemaat çatışması yapmazsa, mezhep çatışması yapmazsa, herkes birbirini kardeşi olarak kabul ederse, e o zaman bu bir güç olmuş olacak inşallah ve kimse kimseye zulmetmemiş olacak.
Tabii. Tabii.
İnşallah.
Kimse Orta Doğu'daki bir ülkeye dışarıdan gelip de onların ırzına, işte değil mi, özgürlüklerine müdahale edememiş olacak inşallah.
Müdahale tabii.